Bundan elli yıl kadar önce Bandırma'da uzaya roket göndermeye çalışan birileri vardı. Üstelik bunlar lise öğrencileriydi. Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında yaşanan kıyasıya rekabet bin dokuz yüz elli yedi yılında uzaya kadar sıçramış ve yarışta öne geçen taraf Sputnik bir adında ve bir basketbol topunu andıran uyduyu fırlatan Sovyetler Birliği olmuştu. Sputnik bir ile dünyada bir ilki başaran Sovyetler Birliği'nin gerisinde kalmayı kendine yediremeyen Amerika ise kendi uydularını uzaya yollamak için hazırlıklara başlamıştı. Sovyetler Birliği de yarıştaki üstünlüğünü kaybetmemek amacıyla gönderilecek yeni uyduların hazırlıklarını yapıyordu. Tabi bu iki ülkenin arasındaki uzay yarışı tüm dünya tarafından büyük bir ilgiyle takip edilmekteydi. Onları merakla izleyenlerin içinde Bandırma'da ikamet eden bir grup liseli genç de vardı. Adını Kore'de şehit düşen Mehmet Gönenç'ten alan lisede okuyan bu gençler, Sputnik birin uzaya fırlatılmasından etkilenerek bir füze kulübü kurmaya karar verdiler. Kulübe dahil olan öğrenciler kendi aralarında amatör etkinlikler düzenliyorlar, uzay, evren ve uzaylılar hakkında tartışıyorlardı. Kulübün katılımcıları günden güne artmaktaydı. Öyle ki iki yıl sonra öğrenciler kulübü büyütüp bir derneğe çevirmiş ve adını da Bandırma Havacılık ve Uzay Araştırmaları Derneği koymuşlardı. İşler bununla da sınırlı kalmadı. Dernek üyelerinin ilk işi dünya çapındaki tüm uzay ve astronomi ile alakalı organizasyonlara üye olup onlarla karşılıklı etkileşim içine girmek oldu. Neden hayallerimizi gerçekleştirmeyelim ki diye düşünen bu gençlerin bir sonraki adımı kendi roketlerini uzaya fırlatabilmekti. Bunun için yaklaşık bir metre boyunda ve üç kilo ağırlığında bir roket yaptılar. Ancak bu roket yerden yalnızca kırk metre yükselmiş ve sonra denize düşmüştü. Yaptıkları ikinci roket o kadar bile yükselememiş ve on beş metreye çıktıktan sonra yere çakılmıştı. Bu başarısızlıkları onları izlemeye gelen basın mensuplarının alay konusu oldu. Onlar başka dünyalarda yaşıyorlar diyenlere inat, amaçlarından vazgeçmemek için tüm güçleriyle çalışmaya kararlıydı bu gençler. Maddi imkansızlıklar ve insanların kendileriyle alay etmesi zavallı gençleri zorlasa da yıldırmaya yetmiyordu. Kolları sıvayıp bu sefer de otomatik ateşleme sistemine sahip iki katlı roket yaptılar. Üstelik bu sefer roketleri yedi yüz elli metreye kadar çıkmayı başarmıştı. Şeytanın bacağını bu kez kıran ekibin başarısı yalnızca ulusal değil, uluslararası yayınlara da konu oldu. Bu durum Amerika'nın da ilgisini çekmişti. Amerika basın ateşeliği dernek başkanı ile bu başarıların ardından bir röportaj bile yapmıştı. Yalnızca bir avuç gencin gösterdiği azim ve kararlılık yavaş yavaş meyvesini vermeye başlıyordu. Artık dernek üyeleri yalnızca liseli öğrencilerden oluşmuyordu. Üniversiteliler, akademisyenler ve uzmanlar da Bandırma Havacılık ve Uzay Araştırmaları Derneği'nin bir parçası olmaya başlamışlardı.
Dernek üyeleri aynı yıl içerisinde biri yüz elli, diğeri üç yüz metreye kadar çıkan ve paraşütle yere inebilen roketler yapıp fırlattılar. Tam o sıralarda derneğe İTÜ Makine Mühendisliği bölümünde görevli bir akademisyen de üye oldu. Kirkor Divarcı adlı bu akademisyenin hayali Marmara bir adını verdiği projeyi hayata geçirebilmekti. Hatta bunun için evlenirken kullanmak üzere kenara ayırdığı dört yüz lirayı bile kullandı. Gece gündüz çalışan ekip Marmara biri yaptıktan sonra otuz Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide fırlatmayı planladılar. İlk denemede sorun çıksa da ikinci denemede roket dokuz yüz yirmi metreye kadar yükseldi. Ancak infilak ederek çalıların arasına düşü-, düşünce bu alanda bir yangın çıkmasına sebep oldu. Ekip yine alay konusu oldu. Ancak son gülen Kirkor ve ekibi olacaktı. Çünkü olaydan yalnızca dört gün sonra Marmara iki ile sahaya dönmüştü ekip. Marmara iki sekiz yüz yirmi iki metreye kadar çıkış yapmış ve toplamda on beş kilometre yol kat etmişti. Ekibin başarısı büyük ses getirdi. Öyle ki dönemin Cumhurbaşkanı ve Genelkurmay Başkanı ekiple görüşerek onlara destek sözü verdi. Gelen desteklerle birlikte daha da şevklenen ekip daha uzağa giden roketler yapmaya koyuldu. Bu esnada katıldıkları uluslararası roket yarışmasında Amerika ve Almanya'nın ardından üçüncülük kazanmışlardı. Marmara'nın ardından Hürriyet, Ata, Kıbrıs, Vega ve Sirius gibi projelere başladılar. Hemen hemen her hafta kendi füze denemelerini yapıyorlardı. Bu projelerin içinde Marmara dört büyük bir başarı sağlamıştı. O güne kadarki en yüksek mesafeyi kat eden füze beş bin dört yüz on beş metreye kadar yükselmişti. Kirkor ve ekibinin yeni hedefi Arcturus projesiyle uzaya bir canlı gönderebilmekti. Bundan elli yıl önce uzaya canlı gönderebilmek için çalıştığımıza ve neredeyse başarılı olabileceğimize inanabiliyor musunuz? Bu projenin detaylarına göre beş yüz kilo ağırlığında ve dört metre boyundaki Arcturus'un içine bir kapsül konulacak. Roket yüz elli kilometreye ulaştığında kapsül ayrılıp paraşütle dünyaya inecek ve farenin olası durumu incelenip elde edilen sonuçlara göre insanlı projeler gerçekleştirilebilecekti. Ancak bu şahane gelişmelerin ardından her ne hikmetse ekibe gelen destekler bir anda kesildi. Üstelik Kirkor'un evinde bir yangın çıkmış ve tüm plan ve projeler bir anda yanıp kül olmuştu. Kirkor'un ömrünü adadığı çalışmalar sebebi belirsiz yangının ardından bir avuç kül yığınına dönüşünce o da hayata küsmüştü. Nasıl küsmesin ki? Kirkor tüm projelerden elini eteğini çekince diğer üyeler de birer birer onu takip etmeye başladı ve başarıyla dünya devleri arasında yer alabilecek bir ekipten geriye yalnızca sadece birkaç gazete küpürü kaldı. Kurdukları dernek bugün hala hizmet vermeye devam ediyor ancak terini ve gözyaşını bu amaca akıtan kişilerin adları unutulup gitti. Bu videonun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.